Okyanuslardan engin denizlere, masmavi koylardan harika körfezlere, dünyanın yedi kıtasında, her limanında. Tombiş Kaptan, Neşeli Tayfa, Balık Adam Dalgıç. Datça açıklarında Akdeniz'le buluştular. Ege Denizi geride kaldı. Marmaris, Aksaz, Aksaz Üssü ve Türk Deniz Askerleri, Bahriyeliler, Dalyan, işte İztuzu plajı. Balık Adam anlatmaya başladı. İztuzu plajının bir tarafı tatlı su, diğer tarafı deniz. Karette karettalar Nisan-Mayıs aylarında buraya yumurtalarını bırakıyorlar. Bıraktıkları yumurtalardan Ağustos aylarında yavrular çıkmaya başlıyor. Fethiye Körfezi, Ölü Deniz. Küçümen geminin üstünde rengarenk paraşütler uçuşuyor. Buranın en yüksek yeri Babadağ. Paraşütçüler için harika bir uçuş fırsatı sunuyor. Buradan atlayan paraşütçüler uzun süre göklerde süzülerek harika manzaranın keyfini çıkarıyorlar. Bu yolculuk plajda son buluyor. Patara plajı. Kilometrelerce uzunluğuyla dünyanın en uzun plajı. Upuzun. Karette karettalar bu plajı da çok seviyor. Tombiş Kaptan dağları işaret etti.
Tayfalarım, işte tarihi Likya yolu bu dağların üstünden geçiyor. Üç yıl önce yaz tatilinde bu yolda yürümüştüm. Tam tamına beş yüz kilometre. Ayaklarım şişmiş, ayakkabılarıma sığmamıştı. Bir hafta terlikle gezmek zorunda kaldım.
Buralarda kimler kimler yaşamıştı. Likyalılar, Persler, Romalılar ve şimdi de biz. Kalkan, masmavi Kaputaş plajı, Kaş ve Kekova Adası. Kekova'dan geçerken Tombiş Kaptan düdüğünü çaldı. Adalıları selamladı. Adalılar gemilerden gelen düdüklere alışkındı. Ellerini havaya kaldırıp karşılık verdiler. Finike, meşhur Finike portakalları. Adrasan, Olimpos ve Antik Liman. Çıralı. Balık Adam Dalgıç tayfalara seslendi. Biliyor musunuz? Burada yanartaş var. Kayaların içerisinden çıkan gaz oksijenle bir araya gelip tutuşuyor.
Tayfalar,
Nasıl yani? E, o zaman bütün orman tutuşur.
balık adam tebessüm etti. Azıcık yanıyor. Etrafa sıçrayacak kadar değil. Torosların batı kolunu oluşturan Bey Dağları, makiler, kızılçamlar, yükseklerde karaçam ve sedir ağaçları, oksijen deposu, Faselis, Kemer. İşte Antalya göründü. Falezler nasıl da yüksek, denizle kıyı arasında bir set gibi. Uzun bir yolculuğun sonunda Antalya'ya ulaştılar. Küçümen gemi limana yanaşıyor. Tombiş kaptan seslendi.
Tayfalar, görev başına. Çapa atıldı kaptanım.
Kapaklar hazır. Yük indirme başladı. Ayvalık'tan gelen zeytinyağları adrese sağ salim ulaştı. Hava kararmaya başlamıştı. Tombiş kaptan tayfalarına seslendi.
Tayfalarım, çok yorulduk. Dinlenme vakti. Yarın küçük bir Antalya turu yapalım. Sonra limandan yeni bir yük buluruz. Anlaşıldı kaptanım.
Herkes odasına çekildi. Denizciler işlerini yaparken tarih ve kültürel mirası, dünyanın çeşitli desenlerini tanıma fırsatına erişmiş bahtiyar insanlardı. Günün yorgunluğu, gözleri yavaş yavaş kapanmaya başladı. Mışıl mışıl, pış, mışıl mış, mışıl. Yeni serüvenlerde görüşmek üzere. Küçümenlere iyi uykular.